Evet arkadaşlar, bugüne kadar deney yaparken birçok malzeme kullandık, birçok malzemeden faydalandık. Bugünse deney dışında bir konudan bahsedeceğiz. Vücudumuzda üretilen kimyasallardan bahsedeceğiz. Yani bugün bedenimizi ortaya koyacağız. Ben şimdi şöyle birazdan buraya uzanacağım ve <laughs> beni araştırmaya başlayacaklar. Tabii ki öyle bir şey olmayacak. Anlatıyorum arkadaşlar. Evet, vücudumuz neden oluşurdan önce dünyamız nelerden oluşur? Gelin biraz onu konuşalım. Dünyada bir nokta dört milyar kilometre küp su bulunuyor. Nehirler, göller, denizler, okyanuslar vesaire vesaire. Vücudumuzun da yaklaşık üçte ikisi su, yani yüzde altmış altı civarında bir orana denk geliyor. Bu oran bebeklerde daha yüksek. Minnacık bebiş ya, yüzde yetmiş sekizi sudan oluşuyor. Suyun vücudumuz için önemi oldukça büyük arkadaşlar. Vücudumuz bir takım biyokimyasal süreçlerden su sayesinde geçiyor. Bakın biyokimyasal dedim çünkü gerçekten vücudumuza kimyasal süreçler işliyor arkadaşlar. Vücudumuzun yüzde doksan dokuzu altı tane elementten oluşuyor. Peki vücudumuzun yüzde altmış altısı su dedik. Su neden oluşuyor? Hop, oksijen ve hidrojen. Evet. Dolayısıyla vücudumuzdaki en çok bulunan elementlerden bir tanesi oksijen arkadaşlar. Vücudumuzun yaklaşık yüzde altmış beşi oksijenden oluşuyor. İkinci sırada ne var? Karbon. Evet, vücudumuzun yüzde on sekiz nokta beşi karbondan oluşuyor. Vücudumuza besinler giriyor. Peki besinlerle beraber neler giriyor? İşte proteinler, yağlar, karbonhidratlar. Bakın karbonhidrat dedim. Hop, ne oldu? Karbonu oradan çektik. Evet, üçüncü sırada ise hidrojen var. Hidrojen dokuz nokta beş oranında vücudumuzdaki suda, proteinde, kemik yapımızda bulunuyor arkadaşlar. dört numarada üç nokta iki ile azot bulunuyor. E tabi atmosferde yüzde yetmiş sekiz olunca vücudumuzda da bir miktar azot olması gayet normal. Öyle değil mi? Beşinci sırada kalsiyum var. Kalsiyum biliyorsunuz hep çok dolanır kalsiyum, işte kemik gelişimi vesaire. Evet, kemiklerde ve dişlerde kalsiyum bulunuyor. İnsan vücudunda çok fazla kemik var. Yaklaşık iki yüz yedi tane kemik var insan vücudunda. E, bir buçuk oranında da kalsiyum olması gayet normal. Vücudumuzun yüzde biri de fosfor elementinden oluşuyor. Oran düşük gibi ama aslında çok önemli çünkü D N A'nın yapısında fosfor bulunuyor. Peki yüzde doksan dokuzu altı elementten dedik. Peki bu yüzde bir ne olsa acaba? Arkadaşlar neredeyse elliye yakın element bu yüzde birlik kısımda bulunuyor. İşte sodyum, potasyum, kükürt vesaire. Bunlardan zaten daha önce yeryüzünde bulunan elementler deneyinden bahsetmiştik. Aslında bak ne kadar uyumluyuz ya evrenle, yeryüzüyle. Orada bulunan elementler bizim vücudumuzda da var. Yani biz bu evrenin bir parçasıyız.
Bazen kendinizi dışlanmış hissedebilirsiniz. Öyle olduğu zaman ne yapın? Yerden bir avuç toprak alın. <laughs> Saçma sapan. <laughs> Evet, deneyde bunlardan, daha önceki videolarda bunlardan bahsettiğimiz için ben bugün size vücudumuzun ürettiği ve duyduğunuzda gerçekten çok şaşıracağınız bir takım tehlikeli kimyasal maddelerden bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi amonyak. Oldukça geniş kullanım alanına sahip amonyak bazı durumlarda sağlığımız için yararlı, bazı durumlarda zararlı hale gelebiliyor. Şimdi bu amonyağın geçmişi Antik Mısır'a kadar dayanıyor. Antik Mısır'da o dönemde Amon tapınağı bunu ısıtmak için efendime söyleyeyim deve tezeği kullanıyorlarmış. Bu deve tezeğini yakınca bu deve tezeğinden çıkan gazlar böyle tapınağın tepesinde bir katman oluşturuyormuş. Bu katman neymiş biliyor musunuz? Bir tuz. Evet, buna da Amon'un tuzu diyorlarmış. Bu tuzun, hatta yani Amon tuzu, amonyak falan oradan geldiği de rivayet ediliyor. Tarihte amonyaktan bahseden ilk bilim insanı da Câbir bin Hayyân. Daha önce Modern Kimyanın Babası isimli animasyon videomda bundan bahsetmiştim arkadaşlar. Amonyağı keşfeden kim bilmiyorum ama sentetik amonyağı biliyorum. Carl Bosch ve Fritz Haber. Bunlar sentetik amonyağı keşfetmiş. Bu Haber Bosh prosesinin öneminden de daha önce linki şurada olan yirminci yüzyılın en önemli keşfi nedir isimli videomda bahsetmiştim arkadaşlar. Azotlu gübre üretiminde amonyak kullanılıyor arkadaşlar. Mevcut olan gübrede yeterli miktarda azot yoksa ne oluyor? Hop, sentetik amonyak sayesinde o gübre daha azotlu, daha verimli bir hale getiriliyor. Sadece gübre üretiminde de kullanılmıyor. Boya, ilaç, plastik, temizlik malzemesi, pamuk, sentetik elyaf, pil üretimi gibi birçok alanda kullanımı yaygın olan bir kimyasal. Başta da dediğim gibi bazen bizim için zararlı hale gelebiliyor. Özellikle solunması, deriyle teması, efendime söyleyeyim yutulması durumunda organlara zarar verebiliyor. Peki bu zararlı madde nasıl vücudumuz tarafından üretiliyor? Neden? Protein metabolizması sonucunda ve bazı bakterilerin bağırsaklardaki etkileri sonucunda açığa amonyak çıkıyor. Peki biz bu amonyağı ne yapacağız? He? Biz bitki miyiz? Biz ne neyiz biz? Ne ne azotlu gübre mi? Ne ne? Öyle bir şey yok. Vücut diyor ki ben bu amonyağı tutmam. Ne oluyor? Karaciğerde karbondioksit ile tepkimeye girerek ne yapıyor? Hop, bunu üreye çeviriyor vücut ve idrar yoluyla amonyağı dışarı atıyor. Bazen hatta gözyaşında ve terimizde, terimizde niye kollarımı gösterdim ya? Terimiz her yerden çıkıyor ter. Ve terimizde de eser miktarda amonyak bulunabiliyor. Yine zehirli bir gaz olan formaldehit de vücudumuz tarafından üretiliyor. Bu formaldehit genelde efendime söyleyeyim bazı maddelerin bozulmasını engelleyen bir madde. Diş macunu olsun, şampuan olsun, hatta kadavraların bozulmaması için de kullanılıyor. Bu kadavralar, cesetler işte vesaire formaldehit sıvılarının içerisine konuyor ki uzun yıllar boyunca bunların bozulmasını engellesin diye. Bir de formaldehit tutkal olarak kullanılan reçinelerden biridir. Preslenmiş kontraplak, işte tahta Kaplamalar, mobilya yapıştırıcıları gibi maddeler içerisinde formaldehit kullanılıyor arkadaşlar. Peki vücudumuza dışarıdan nereden geliyor formaldehit? En çok sigara dumanının içerisinde bulunuyor. Ki zaten sigara içmediğinizi biliyorum ama gelecekte de böyle bir şeye sakın ha kalkışmayın. Çok saçma sapan bir bağımlılık. Hiç bunlardan bahsetmeyelim bile. Bu formaldehit vücudumuza girdiği zaman işte kanser gibi kötü hastalıkların sebebi olabiliyor. Hiç hoş değil. Bu D N A, R N A ve işte vücudumuzda bulunan bazı yağlarla tepkimeye girerek oldukça tehlikeli sonuçlar açığa çıkabiliyor. E, fakat bir yandan da paradoksal olarak vücudumuz bu formaldehiti üretiyor. Vücudumuza giren veya salgıladığımız formaldehitin büyük bir kısmı, daha doğrusu vücudumuz için yararlı olmayan kısmı karbondioksit yani solunum yoluyla atılır. Bir kısmı da idrar ve dışkı yoluyla dışarıya atılır arkadaşlar. Üçüncü sırada hidrojen peroksit var. Evet, ecza dolaplarımızın vazgeçilmezi çünkü kendisi bir antiseptik. Ancak temas halinde bazı sonuçları var. Yani ne yapar? Hidrojen peroksite elinizi batırdınız. Hop, oksijen kabarcıklarının hızlı oluşmasını sağladığı için böyle bir elinizde bir beyazlık oluşabilir. Endüstriyel anlamda birçok alanda kullanılıyor. Dezenfektan olarak kullanılıyor, tıpta kullanılıyor. Kağıt sanayinde kağıt hamurunu beyazlatıcı olarak kullanılıyor. Bu diş beyazlatma tekniklerinde kullanılıyor. Suları temizlemek için kullanılıyor. Hatta roket yakıtı olarak bile kullanılıyor. İlk kez bin sekiz yüz on sekiz yılında Fransız kimyacı Louis Jacques Thénard tarafından elde edilmiş. Vücudumuz tarafından ise insanlığın var olduğu günden beri üretiliyor. Vücudumuza bir bakteri, virüs, mantar saldırısı olduğu zaman vücudumuzdaki beyaz kan hücreleri tarafından salgılanıyor. Yani bağışıklık sistemimizin sorunsuz çalışabilmesi için hidrojen peroksit şart. Hatta bakın çok enteresan, anne sütünde bir miktar bulunuyor. Alakasız ama yağmur suyunda da var. üç kimyasal dedim ama bir bonus daha var. Aseton. Evet, aseton. Yani hanımların dikkatine bakın, oldu da evde aseton yok. Ojenizi çıkarmanız lazım. Vücudunuz üretiyor. Ama bununla ilgili de şimdi bahsetmeyeceğim. Çünkü daha önce şu videoda nasıl olduğuna dair bilgiler paylaşmıştım. Oradan izleyebilirsiniz. Evet, şimdi de sorumu soruyorum. Soru: hangisi organik doku çözücü özelliğine sahiptir? A. Aseton, B. Formaldehit. Gördüğünüz gibi vücudumuz zehirli kimyasallar da üretebiliyor ama bunların hepsi tabii ki bizi korumak ve vücudumuzun düzenli bir şekilde çalışması için. Siz siz olun, bu zehirli kimyasalları dışarıdan başka yollarla almaya çalışmayın. Vücudumuz yeterli miktarda onları üretir, bizi sağlıklı bir şekilde hayatta tutar. Önce sağlık, sonra bilim diyoruz. Haftaya yepyeni bir konuda görüşmek üzere. Bilimle kalın, hoşça kalın.